Merhaba yay burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan bir kart seçiyorum sizin için. Buna en son bakacağız. Genel açılımla ilgili 6 kart seçeceğim. İçinde bulunduğunuz durum ve sonraki gelişmeler şeklinde olacak bu genel açılım. Evet, şimdi kılıç beşlisi, kader çarkı ve değnek dörtlüsü çıkmış. Şimdi belki de bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. <clears throat> Belki de bir beklentiniz karşılanmamıştır. Bundan kaynaklı olabilir. Fakat burada tabii ki bu beklentiniz karşılanmamışsa belki de geçmişte bu konu konuşulmuştur, halledilmiştir, kapatılmıştır bu mevzu. Ondan kaynaklı belki de aynı konuyla bu beklenti içerisinde olduğunuz kişi bu konuyu açmamış olabilir ya da bu beklentiniz ondan kaynaklı karşılanmamış olabilir. Ya da bir isteğiniz vardır, biraz baskı da yapmış olabilirsiniz bu konuda. Ama buna rağmen bunun gerçekleşmediğini görmüşsünüzdür. Ondan kaynaklı bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama o konuda da yani karşınızdaki kişi sizi çok seviyor ve önemsiyor olsa bile yine de farklı öncelikleri olabilir. Bu konularda anlayışlı olun. Bu hassas tarafınızı biraz törpüleyin diyor kılıç beşlisi. Aynı zamanda tabii ki burada bir mücadelenin olduğunu da görüyoruz. Yani sanki bir kazanan bir kaybeden varmış gibi bir durum da yaşanıyor olabilir aslında. Burada ister kazanan ister kaybeden olarak hissedin kendinizi. Zaman içerisinde bu rollerin değişebileceğini söylüyor. Yani kazanan olarak hissediyorsanız kendinizi, yani buna çok güvenmeyin ya da kaybeden olarak görüyorsanız da buna çok takılmayın, çok fazla üzülmeyin diyor. Ve aynı zamanda bakın, eğer kazanan olarak hissediyorsanız kendinizi, yani biraz belki de rekabetçi bir kişi olabilirsiniz. Bu yönünüzü törpüleyin diyor bu defa. Yani oldukça karışık mesajları olan bir kart, kılıç beşlisi değişken enerjileri de barındırıyor elbette.
Ve dediğim gibi yani burada öyle ilişkilerde özellikle duygusal olsun ya da diğer ilişkilerinizle de ilgili olarak yani bir kazananın olmasının o kadar da önemli olmadığını belki de düşünmeniz gerekiyor. Kaybeden olarak düşünüyorsanız da kendinizi neden kaybettiniz acaba? Yani bunun üzerinde biraz düşünebilirsiniz. Ne yapmıştınız? Neden acaba bu pozisyondasınız? Belki de bakış açınızı ya da stratejinizi değiştirmeniz gerekebilir. Bunları gözden geçirirseniz iyi olur diyor. Yani bu belki de bakın sizin rutininizde olan bir konuyla ilgili bir değişiklikten kaynaklı da olabilir. Belki de bir planınız vardır ama hiç beklemediğiniz bir ani değişim, bir gelişme söz konusu olmuştur. Onunla ilgili olabilir. Bakın aslında kader çarkı bizim tahmin etmediğimiz konuların ortaya çıkması bazen bizim için fırsattır diyor. Hani o konulara çok fazla öfkelenmeyin, kızgın gözlerle bakmayın o noktalara diyor. Yani bunu acaba ne şekilde ben fırsata çevirebilirim ya da yani burada benim aslında çok daha işime yarayacak bir şey benim önüme gelmiş olabilir. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz. Ya da ben ne öğrenmeliyim bu pozisyonda? Ya da her zaman benim istediğim şekilde olaylar gelişmezler. Tabii ki beklenmedik bazı durumlar da olabilir rahatlığını kazanmanız gerekiyor aslında. Yani tüm bunları yaptığınızda aslında siz bu çarkın merkezine doğru ilerlemiş olacaksınız. Ve ondan sonra da artık bir gözlemci olduğunuzu fark edeceksiniz. Yani siz istediğiniz şeyler olduğunda çok mutlu oluyorsunuz ama istemediğiniz şeyler olduğunda da belki de yani savruluyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Çok fazla moraliniz bozuluyor ve öfkeleniyor olabilirsiniz bu noktalarda. Artık bu tavrınızın değişeceğini ve çok fazla etkilenmeyeceğinizi söylüyor kader çarkı ama bunları kavramadan, bunları bahsettiğim bu tavsiye konularını hani gerçekleştirmeden her defasında siz belki de çok fazla hırpalanacaksınız. Yani bu tür sürpriz gelişmeler söz konusu olduğunda diyor. Aynı zamanda bakın tamamlanmış ve mola zamanı içerisinde, hani belki de daha önce başlattığınız bir işi tamamladınız, bitirdiniz istediğiniz şekilde ve bununla ilgili olarak artık benim biraz dinlenmeye, bir molaya ihtiyacım var dediğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Yani tam belki de Yani işlerimi bitirdim dediğiniz noktada hani belki de böyle bir sürpriz gelişmeyle karşılaşabilirsiniz. Ya da belki de bunları tamamladıktan sonra böyle bir durum da söz konusu olmuş olabilir. Bu bir ekip çalışması olabilir aynı zamanda ya da birçok kişiyi ilgilendiren bir konudur. Aslında tam da istediğiniz gibi bitirmişsinizdir. İçiniz rahattır. O noktada kafanız rahattır artık. Ve yani burada bu dinlenme ya da mola zamanı belki de keyif alacağınız konular, bunları belki de ön planda tutacağınız bir zamanda olabilir. Ya da dansın, eğlencenin, müziğin eşlik ettiği bir dinlenme zamanını da tabii ki ifade edebilir. Yani bu konularla ilgili bir gündeminiz var gibi gözüküyor. Yani içinde bulunduğunuz durum. Bakalım sonraki gelişmeler nedir? Evet, şimdi Değnek Prensi, Kupa Altılısı, Kılıç Kraliçesi çıkmış. Şimdi öncelikle bakın siz belki de kafanızda bir planınız var, yapmak istediğiniz bir şey olabilir ama bu sizin üzerinizde biraz stres de yaratıyor olabilir. Yani bu belki de uzun zamandır yapmadığınız bir şey olduğu için sizde bir gerilim yaratıyor olabilir. Yoksa yani isteksiz değilsiniz temelde ama dediğim gibi belki de uzun zamandır yapmamışsınızdır ya da buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan kaynaklı da olabilir. Ama Değnek Prensi diyor ki yapın ve üstelik eğer ki birine eşlik etmek, yardımcı olmak gibi bir konuyu içeriyorsa mutlaka yapmalısınız zaten diyor. Ve siz bakın başkalarına yardımcı olmak, hizmet etmek, eşlik etmek vesaire. Yani bunları gerçekleştirmeden size hizmet edilmesini sağlayamayacaksınız diyor. Yani önce siz yapmalısınız, ondan sonra başkaları belki de sizin isteklerinizi ya da ihtiyaç duyduğunuz şeyleri yapsınlar. Yani burada ilk adımı sizin atmanız gerekiyor diyor. Şimdi tabii ki Değnek Prensi saraylı bir kart olduğu için belki de gündeminizde böyle bir kişiyle de bir iletişiminiz, paylaşımınız, birlikte yapacağınız bazı şeyler de olabilir. Nasıl bir insandır? 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal, girişimci, hareketli bir kişidir. Bu kişiyle de ilgili olabilir. Onun haricinde bakın belki de Kılıç Kraliçesi ile ilgili olarak belki de biraz aranızın mesafeli olduğu, aranızda soğuk rüzgarların estiği bir kişi de olabilir. Belki de böyle bir tavır içerisinde olmak isteyebilirsiniz aynı zamanda.
Tabii ki Kılıç Kraliçesi sorumluluklarımız ya da işlerimizle ilgili olarak da bugünlerde biraz uyanık olmamız gerektiğini söylüyor. Bağımlılık geliştirmeyin diyor burada. Hani belki de başkaları yapar diye düşündüğünüz bazı şeyler yapılmamış olabilir. Ya da zaten rutininizde olan bir şey vardır bakın. Onda küçük bir değişiklik olmuş olabilir ama bu sizin bilginiz dahilinde değildir mesela. Daha sonra zor durumda kalmamak için bu konularda biraz kontrollü olun diyor. Ya da mesela size bir bilgi verilmiş olabilir. Gayet de güvendiğiniz bir kişi olabilir karşınızdaki ama bir de siz araştırın, bir de siz bakın diyor yani burada Kılıç Kraliçesi. Aynı zamanda bakın bulutların üzerinde olan bir kraliçedir Kılıç Kraliçesi. Yani kafa karışıklığını aslında atlatmışsınız. Yani belki yakın zamana kadar nasıl hareket etmeniz gerektiğini bilemediğiniz bir konuyla ilgili artık zihniniz netleşmiştir. Yani ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz artık. O yüzden alacağınız kararların da son derece isabetli olacağını söylüyor Kılıç Kraliçesi. Tabii bakın kupa altılısı da yine belki de eski günleri hatırlayacaksınız. Yani bu konularla ilgili olarak belki de nostaljinin kartıdır. Yani eski günleri hatırlayıp mutlu olabilirsiniz. Ya da belki de bakın yine de eskide kalmış ya da belki biraz kırgınlık, kızgınlık geliştirdiğiniz bazı konular ya da kişiler olabilir. Bunları hatırlarsınız mesela. Ve böyle bir durum varsa bakın bunları artık çözüme kavuşturmanız gerektiğini söylüyor. Yani bunlar artık size yük oluşturmasın ya da zaman zaman karşınıza çıkarak sizi hırpalamasın, üzmesin, bunu artık çözün diyor. Ve geçmişte neler olmuştu bunları iyi analiz edin ve geçmişi bir kütüphane olarak düşünün. Yani ihtiyacınız olan noktalarda geçmişi hatırlayarak oradaki bilgiyi çekin ve kapatın. Yani kırgınlıklarınız, kızgınlıklarınız vesaire varsa da artık bunların hani kapatılma vakti gelmiş olabilir diyor. Yani bunların üzerine biraz düşünmelisiniz. Aynı zamanda tabii ki şans kartıdır. Bununla ilgili işte çözüme kavuşturacağınızla ilgili şanslı bir zamanda olabilirsiniz. Ve belki de yapmak istediğiniz bazı şeyler var. Bu zamana kadar yapmamış olabilirsiniz ve eskiden olsaydı yapardım dediğiniz bazı konular olabilir burada. Ama çocukken nasıl biz her şeyi yapacağımıza, yapabileceğimize inanırdık. Aynı bakış açısına sahip olmamız gerektiğini ve isteklerimizi gerçekleştirme ile ilgili olarak daha istekli olmamız gerektiğini de söylüyor. Tabii kupa altılısı da çocuklarla ilgili konuları ifade eder. Belki de gündeminizde böyle bir konuda olabilir.
Evet, şimdi açılımınızın geneline bakacak olursak aslında burada belki de Kılıç Kraliçesi'nin bakın gittiği yön itibariyle burada bahsettiğim konular ayrıca burada yine bir hayal kırıklığı ya da bir sıkıntı oluşturabilir sizde. Onun harici diğerleri zaten objektife bakar vaziyetteler. Evet, son olarak açılımın sonundaki karta bakalım. Evet, Ermiş kartı çıkmış. Şimdi Ermiş kartı biraz kendinizi sosyal hayattan çekip kendi alanınızda vakit geçireceğiniz bir zamanınız olacağını söylüyor. Buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Belki de sizin sorumluluklarınız çok fazladır. Sizden beklenti çoktur, yani çevrenizdeki kişilerden yapmanız gereken bir sürü şey olabilir ama hani böyle bir zamana da ihtiyacınız var ve bunu da ifade edin diyor zaten çevrenizdeki kişilere. Biraz kendimle baş başa kalmalıyım. Daha sonra tabii ki tüm bu işleri yine yapacağım demeniz gerekebilir belki burada. Kafanızda bir soru işareti de olabilir sizin. Çözmek istediğiniz bir şey varsa bunu sadece kendi içinize yönelerek bulabileceğinizi, bunun cevabını ancak bu şekilde bulabileceğinizi de söylüyor. Ve bugünlerde yine sizi belki de üzen, öfkelendiren, sabrınızı zorlayan bazı konular karşınıza çıksa da ağırbaşlı ve olgun tavırların işe yarayacağını söylüyor. Burada belki de duygusal ya da çocuksu bir bakış açısı sizin işinize yaramaz ya da üzülürsünüz. Yani siz daha çok üzülürsünüz burada. O yüzden yetişkin bir pozisyondan, yetişkin bakış açısıyla olaylara yaklaşırsanız daha iyi olur diyor. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların size verdiği mesaja. Bakın kader çarkıyla aynı mesajı veriyor size. Planları tıkır tıkır işleyenlerden misin yoksa aksayanlardan mı? Birinci gruptaysan kendini iyi hissetmek için rutinler yarat. İkinci gruptaysan fırsatların orada, bil. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.